Merhabalar, mikro denetleyici dersinde e, elektrikle bazı temel kavramları açıklayacağım size. Öncelikle elektrik enerjisi hakkında konuşalım. Atomun içindeki proton ve elektronların itme çekme kabiliyetlerinden kaynaklanan bir enerji çeşididir. Elektrik akımı ise proton ve elektron gibi yüklü parçacıkların hareketlerine yol açan cisimlerdir bunlar. Elektrik gerilimi iki nokta arasındaki yük yoğunluğunun farkıdır. Bu da Ee, insanlar için elli volt üzeri, yani canlılar için elli volt üzeri tehlikeli. Ee, yirmi miliamperde kalp için e, tehlikeli olarak e, önümüze çıkıyor. Ve elimiz mesela e, temas ettiğimiz, eğer elektrikle temas ettiğimiz yer mesela ıslaksa elimiz ıslak diyelim. Eğer elli voltluk bir elektrik vesaire geldi diyelim. Bu tehlikeyi daha da fazla arttırır. Elektrik elektronik kısmında bir enerji var ve bu enerjiyle çalışan şeylere elektrikli aletler denir. Elektronik ise bilgiyle taşıma, haberleşme var ise elektronik denir. Teşekkürler.